Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İLETİŞİM'den herkese selamlar. Redeer S on dokuz Max otuz iki gigabaytlık olan cihazımızın sim kartı alacak nasıl takılır yapacağız.
Bu kendi nüshasını sileceğim şimdi.
Cihazın sol üst kısımda sim kart tepsisi yuvasına sim kartı iğnesi takarak arkadaşlar
İki şeyli ya. Her şeyi silince sadece şey kaldı. Yani telefon
sim kart aparatını elinden çıkardık. Nano sim kart takılıyor, çift simdir, bilginiz olsun.
Onu paylaşıyoruz ya bunu da. Video internetten paylaşıyoruz ya. Hangi model hani sim kartı nasıl takılıyor, anladın mı?
He.
O şey ben de bilgi onu burada öbür
Bu şekilde
Yok canım.
biraz sonra sim kartla hafıza kartı nasıl takılıyor diye.
takmış bulunmaktayız.
Allah.
Ve böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Ya bu bir türlü duyamadım. Ses.